Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün bu gördüğünüz buğulu, dramatik bakışlara sahip gelin makyajını yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Makyaja başlamadan önce cildime makyajı hazırladım ve renkli bir nemlendirici kullandım. Aydınlık veren. Hadi şimdi göz makyajına geçelim. Göz makyajı için önce gözümü de hazırlamam gerekiyor. Bunun için zemini biraz pürüzsüz hale getireceğim. Öncelikle bir kapatıcı yardımıyla göz kapaklarımı pürüzsüz hale getiriyorum. Çünkü bugün yapacağımız gelin makyajı biraz daha böyle ağır ve ihtişam seven gelinlerim için. Tabii ki bunu yaparken, yani cildimi makyajı hazırlarken aslında göz kapaklarıma yine bir göz kremi ve üzerine de farbazı uygulamıştım zaten. Şimdi bunun üzerine tekrar bir kapatıcıyla göz kapaklarıma pürüzsüz hale getiriyorum. Göz kapaklarım artık makyaja hazır. Şimdi renklendirmeye geçelim. Bunun için gözlerimin köşesine bantlarımı yerleştiriyorum ki keskin bir görüntü elde edebileyim. Şimdi üstüne uygulayacağım renklerin daha güzel oturabilmesi için bir baz rengi kullanıyorum. Bu genellikle ten rengi olur far paletlerinizde. Far paletlerinizdeki ten rengini baz renk olarak kullanabilirsiniz. Kaş çizgisinin bile şimdiden ne kadar keskinleştiğine dikkat edin. Zeminim böylece hazır. Şimdi koyu bir bordo renginden başlayarak hafifçe hem crease bölgesine geçeceğim hem de bu kuyruk bölgesini koyu bir tonla renklendirmeye başlayacağım. Bunu yaparken de çok küçük bir fırça kullanıyorum çünkü gözümün tamamının koyu bir renk olmasını istemiyorum. Sadece gölgelerin keskin ve hatların belirgin olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi küçük bir fırçayla önce hattımı belirginleştiriyorum. Hafifçe crease bölgesine doğru bir geçiş yapacağım. Çok küçük, yumuşak hareketlerle rengimi belirginleştirmeye devam ediyorum. Hafifçe içe doğru taşıyorum. Şimdi aynı işlemi öbür gözüme de uygulayacağım. Bakın biraz daha yakından göstereyim. Gözümü kapattığım zaman şurada oluşan V'ye dikkat edin. Tam da böyle bir görüntü istiyorum. Küçük bir karıştırma fırçası yardımıyla yaptığım gölgenin son kez üstünden geçeceğim. Şimdi nispeten biraz daha simli bir bordoyu aldım ve üstünden sadece renk vermek için geçiyorum. Son durum bu şekilde oldu. Güzel bir cut crease bölgesi ve geçiş yapmış olduk. Şimdi artık rengi koyulaştırma zamanı. Çok ince uçlu bir fırça yardımıyla kuyruk bölgesine ufacık bir siyah far geçiyorum ve onu dağıtacağım. Tıpkı eyeliner çizer gibi farı buraya koydum. Şimdi bunu dağıtıyorum. Çok fazla yukarı gelmeyeceğim. Çünkü orada yaptığım renk geçişi görünsün istiyorum. Çok az miktarda ürün aldım ve bunu yedireceğim. Kirpik dibinize doğru geçebilirsiniz ama çok kalın geçmemeye özen gösterin. O yüzden zaten ince bir fırça kullanıyoruz. Çünkü amacım gözün tamamına siyah rengi bulamak değil.
Aynı işlemi diğer göze de uyguluyorum. Şimdi bir karıştırma fırçası yardımıyla bu iki rengi birbirinin içine geçireceğim. Çok yavaş, ufak tampon hareketlerle geziniyorum ki iki renk de bütünleşsin. Çok fazla ortaya doğru gelmiyorum. Tekrar bordo renginden biraz aldım ve ufak dokunuşlarla renkleri birbirinin içine geçiriyorum. Yani amacım ayrık bir görüntü değil, sanki ombreli bir geçiş. Bakın makyaj şekillenmeye başladı. Crease bölgemi ve kuyruk bölgesini beğendiğim için artık bantları çıkarıyorum. Gözümü kapattığımda bakın şurada bir alan var. Görebiliyor musunuz? Oraya henüz hiçbir işlem yapmadım. Baz rengiyle duruyor. Oraya çok ufak fırçamın ucuyla bir kapatıcı alacağım ve o bölgeyi iyice belirginleştirip temizleyeceğim. Çok az aldım. Şöyle bir hareket yaptım ki şu çizgiye daha güzel dursun. Aynı işlemi öbür göze de yapıyorum. Kapatıcıyı parmağım yardımıyla dağıtacağım. Küçük küçük tampon hareketler yapıyorum. Şu an istediğim temiz görüntü tam olarak bu. Şimdi asıl meselemiz ne? Biz burayı neden temizledik? Evet, koyu gölgeyi yaptık ama bir yerde de bunu aydınlık göstermemiz lazım ki o istediğimiz ihtişamlı çekik gözler ortaya çıksın. O yüzden şimdi altın sarısı bir far alıyorum öncelikle ve o temizlediğim bölgelere o altın sarısı farı geçiyorum. Renge çok takılmayın. Çünkü birazdan altın sarısı far sürdüğümüz yere bir de glitter ekleyeceğiz. O yüzden glitterımızın zemini olsun diye aslında ve nereye süreceğimizi kendimiz bilelim diye böyle bir far geçiyoruz. Yine bir karıştırma fırçasıyla bunu dağıtacağım. İşte bu şekilde. Şimdi far uyguladığım bölgeye ben parmağım yardımıyla sürüyorum glitterları. Glitter uyguluyoruz. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama görüntü benim aşırı hoşuma gitti. Hatta bir tık birazdan koyulaştıracağım. Aynı işlemi öbür göze de uyguluyorum. Şimdi artık göz makyajımın sonuna doğru geliyorum. Kirpik diplerine hiçbir şey yapmamıştım hatırlarsanız. Rengi sadece bir tık daha koyulaştırma ihtiyacı hissettim. Şimdi onun üzerinden geçiyorum. Çok açık bir sedefli tonla kaş dibinin altını doldurmaya başlıyorum. Bunu yaparak hem de makyajımı karıştırıp son halini vermiş olacağım. Aynı işlemi öbür göze de uyguluyorum. Göz makyajım bitti mi? Tabii ki bitmedi. Daha alt kirpik diplerine de buğu vereceğim. Ama önce ten makyajını bir tamamlayalım. Gelinlikle beraber çok fazla terleyeceğiniz için çok ağır yapılı fondötenlerdense daha hafif yapılı ama kapatıcılığı daha yüksek fondötenler kullanmanızı tavsiye ederim. Hem de suya ve tere dayanıklı olması burada önemli tabii ki. Bendeki Maybelline New York'un bir fondöteni. Şimdi bunu dağıtalım.
Bakın ne kadar az ürün kullandım ve ona rağmen görüntü pürüzsüzleşti. Şimdi süngerimle üstünden şöyle bir geçiyorum. Fondöten bile göz makyajını ne kadar değiştiriyor. Daha fazla fondöten uygulamayacağım. Gördüğüm alanları kapatıcıyla kapatacağım. Yine Maybelline New York'un bir kapatıcısı Instant Eraser. Buradaki keskinliği korumak adına burayı tek hamlede çektirerek alıyorum. Ve keskin bir göz makyajımız oldu. Şimdi kaşları sabitleyelim. Önce dolduruyorum. Sonra burası çok önemli. Çünkü kaşımı sabitlerken kaş sabitleyicimi kaş yönümün tersine süreceğim. Ki en özel günümüzde kaşlarımız düşüp bizi yarı yolda bırakmasın. Artık istediğim gibi tarayıp şekillendirebilirim. Aynı işlemi öbür kaşa da uyguluyorum. Şimdi kaşlarımın üstüne son kez bir kapatıcı geçeceğim. Kaşlarıma da istediğim keskinliği verdim. Şimdi gözlerimin altının buğusunu yapacağım. Yine çok ince uçlu bir fırçayla siyah farımdan çok azıcık alarak o buğuyu veriyorum. Göz pınarıma çok fazla yaklaşmıyorum. Aynı işlemi öbür göze de uyguluyorum. Bir sünger yardımıyla keskinliğini vereceğim. Son durum bu şekilde. Tekrar gözümün altına bir kapatıcı uyguluyorum. Buğuyu da keskinleştiriyorum. Bir tek eksiğimiz ne kaldı? Eyeliner çekmedik. Bilerek en sona bıraktım. Önce göz altlarıma bir baking yapayım. Ben günlük hayatta da çok baking'i tercih eden bir insan değilim. Ama özel gün makyajlarında baking yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi göz altlarımıza bir baking yapalım. Küçük küçük tampon hareketlerle, hatta şöyle burun kenarıma doğru. Eğer yağlı bir cildiniz varsa burnunuza da baking uygulayabilirsiniz. Alın bölgesine, çeneye, buruna. Ben bu kadarının yeterli olacağını düşünüyorum. Yani çok fazla işte dedim ya günlük hayatta baking kullanmadığım için hoca etmeyi de doğru bulmuyorum. Bakingimiz biraz beklesin. Biz de o arada eyelinerımızı çekelim. Diğer gözümün de eyelinerını çekiyorum. Böylece o keskin görüntüyü de elde etmiş olduk. Şimdi gözümüzün altındaki bakingleri bir süpürelim. Gözaltı ne kadar pürüzsüz oldu. Şimdi kontür işlemine geçelim. Malum düğün günümüz. Belki de hayatımızda en çok fotoğraf çekindiğimiz gün. O yüzden bugün kontüre bolca ihtiyacımız olacak. Çünkü bu anı sonsuza dek bizimle beraber gelecek ve fotoğraflarımızın gerçekten güzel çıkması lazım. Eğer benim gibi ince dudaklara sahipseniz bu dudak üstündeki o şöyle yaptığınızda oluşan iki tane çizgi var ya, onlara da kontür yapmayı unutmayın. Ben sivri çeneyi çok seven biriyim. O yüzden hafifçe şuraya da bir V atacağım.
Bakın dudak çizgisine. Şimdi çerçevemi yaparken de orayı biraz genişten aldığımda dudaklarım olduğundan daha dolgun görünecek. Şimdi allığa geçelim. Nispeten daha şeftali tonlarında bir allık tercih edeceğim. Sanırım allık kör oldum. Gerçekten allık kör oldum. Hala olmaya devam ediyorum. Çok hafif burnumun ucuna dokundurdum. Allığımın fazlalığını alıyorum. Eyvah, allığım fazla kaçtı. Allığımın fazlalığını alırken sürmem gereken yerden daha büyük bir alana sürdüm. Ben şimdi ne yapacağım? Şunu yapacağız tam olarak. Kontürleme mantığının aynısı. Hemen çizgimi çekiyorum. Çünkü zaten altta kontürüm vardı. Hatta şöyle bir de güzel çıkık bir çene yapalım. Bunu da atalım. Şimdi bakın şurada bir görüntü oluştu, gördünüz mü? Tam da orayı tekrar aydınlatmam gerekiyor. O zaman o fazlalık görüntü gidecek. Ama aynı zamanda buraya baking de yapmam gerekiyor tekrar. Bakın hattı keskinleştirdim. Özellikle şurayı. İşte bu kadar. Şimdi highlighter'a geçelim. Bu parmağımla dağıtıyorum. Şimdi çok fazla parlayacağını ya da düğün devam ederken ışıldayacağını düşündüğüm yerlere de baking yapıyorum. Dilerseniz bu makyajın üstüne takma kirpik takabilirsiniz, kirpiklerinizin seyrek olduğunu düşünüyorsanız. Ama benim kirpiklerim yeterli gürlükteymiş. Şimdi onları bir maskarayla belirgin hale getireceğim. Rujumu sürüyorum ve makyajım hazır. Bunun için biraz koyu tonlu bir çerçeve kullanacağım. Bu elimdeki Flormar'ın iki yüz on bir numaralı dudak kalemi. Birazcık taşırarak sürdüm. Her iki tarafa da çizikler attım. Dudak fırçası yardımıyla bunu dağıtıyorum. Dilerseniz bunun üzerine bir lip gloss da geçebilirsiniz. Ben çok lip glossları sevmediğim için, daha mat görüntüler hoşuma gittiği için bu şekilde bırakacağım. Yaptığımız bakingleri süpürmeyi unutmayalım. Hem böylece makyajımın da üstünden biraz daha geçmiş olurum. Ve makyajımın son hali bu şekilde. Sizinle bugün biraz ihtişamlı, görkemli, buğulu gözlere sahip, dramatik bakışlara sahip bir gelin makyajı yaptık. Bu videoyla alakalı ya da başka bir şeyle alakalı sorularınız olursa lütfen yorumlarda buluşalım. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Farklı videolarda, farklı makyajlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.